Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Harekatı'nda şehit olan, Piyade Komando, Astsubay Kıdemli Çavuş Fikret Mangura'nın vefatının yedinci gününde, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin, memleketi Akhisar ilçesinde düzenlediği Mevlid hayrında dualarla anıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Besim Dutlulu da, Mevlid'e katılarak, şehit annesine, Mangura'nın fotoğrafını ve Türk bayrağı takdim etti.
Teşekkür ederiz. Vatan hiçbir zaman unutmayacak. Hepimiz hatırlayacağız efendim. Hepimizin başı sağ olsun. Sağ olun. Başınız sağ olsun.
Peygamber Efendimiz Hazretlerine binlerce salat ve selam ediyoruz. Sen haberdar eyle. Bizleri kendine kul, Habibin Muhammed Mustafa'ya layık bir ümmet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, senin rızan için okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, tilavet eylediğimiz Mevlid-i Nebileri, getirdiğimiz salatu selamları dergâh-ı izzetinde kabule karin eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı, öncelikle gönüllerimizin ilacı, başlarımızın tacı, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek latif ruhlarına bağışlıyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, bütün aziz şehitlerimizin ruhları için, hasreten aziz şehidimiz Fikret Mangura'nın ruhu için, Allah rızası için Celle ve Alel Fatiha.